Evet, herkese selamlar. Ben Gülçin Önel Mavinin Sesi ve haftanın Mayası'nda bir aradayız. Bu hafta yılan trekanası devam ediyor olacak. Bütün haftayı aslında bütün enerjisiyle sarıyor olacak ve zeminimizde o kıvraklığı, su gibi akışlığı göreceğiz. Peki gelin bakalım gün gün bize neler söylüyor haftanın Mayası. Evet, pazartesi 17 Ekim 2022 3 geyikle geliyor ve bize diyor ki şu an kendi içinde yeniye doğru yapılaştıracağın, evrene sütun gibi indirmek üzere getirdiğin neler var? O yüzden de haftanın başı olmasına rağmen birazcık daha içe döndüğümüz, hemen adım atmadığımız, hemen yapacağımız şeyleri finalize etmeden şöyle bir minik, kendi içimizi evirip çevirmemizi isteyen bir gün etkisiyle geliyor. Neleri hayata getireceksen önce kendi içinde bunların inşasını başlatacağın bir günün de aslında adımını attıran bir yerde duruyor ki ertesi gün ardından gelecek 18 Ekim'de 4 tavşanı bize hazırlasın. Peki Salı günü 18 Ekim 2022'de 4 tavşanla birlikte bize diyor ki ihtiyacın olan bütün zemin, bütün yapı taşlarını, o içinde evirdin çevirdin ne varsa bu hafta başlatmak istedin. Şimdi onları ekmek için, onları üretmek için, onları hayatın içerisinde maddeleştirmek için uygun bir zemin sağlıyor bize tavşan ve yılanın birliği aslında. Ve bununla birlikte dördün getirdiği bir bütünleşmeyi alana koyuyor ve bize diyor ki havaydı, ateşti, suydu ve topraktı. Bütün bu yönlerden, bütün bu elementlerden ihtiyacın olan yılanın bilgeliğinde zaten var. Yer altında giden, toprağın bilgisini getiren, kökleyen, aynı zamanda akışı getiren, kıvraklığıyla suyun gücünü getiren, aynı zamanda yaşam gücünü veren, ateşin bilgeliğini getiren ve tabii ki de Mayalar için çok önemli olan tüylü yılanla birlikte tüylerin ve kanatların bilgeliğiyle bize havanın rehberliğini getiren bir gün etkisindeyiz. O yüzden lütfen bugünü atıl olarak hiç geçirmeyin. Hayata neyi katmak, neyi başlatmak, neyi şöyle büyütmek, bereketlendirmek, bollukla taçlandırmak istiyorsanız bugün ona bir dokunuşunuz olsun, ona bir yönelişiniz olsun diyorum. Çarşamba gününe 19 Ekim 2022'ye geldiğimizde ise geliyor bizimle 5 su günü ve bizden aslında şimdi Doğana'ya vermek istediğimiz neler varsa şunu söylüyor gün. Evet, Doğana sana bir toprak verdi, sana havasıyla, suyuyla, ateşiyle birçok şeyi yaptı. Seni besledi, içinden çıkan bütün ürünlerle, sevgiyle seni kuşattı. Peki sen şimdi onunla ne kadar işbirliğiyle yürüyorsun? Onunla ne kadar adımların hizalı? Şimdi sen onun için ne yapabilirsin? Günü aslında çarşamba günü bu bilgiyle geliyor olacak. O yüzden de çarşamba günü şöyle bir minik bakın.
Siz Doğa Ana'ya ne sunabilirsiniz? Hizmetiniz ne olur? Neyin katkısını, teşekkürünü aslında verirsiniz? Bugünün enerjisi bununla geçecek ve bunu yaparken de tekil olmanızı isteyen bir etkiyle geliyor. Birinden destek istemeden, birine bunu göstere göstere yapmadan aslında olduğu haliyle. Evet, bu da benim katkım, bu da benim hayata sunduğum şey, bu da benim hizmetim diyerek geçeceğiniz ve o günü o şekilde değerlendireceğiniz bir gün olsun. Bir minik tüyo da vereyim size. Su tabii ki de kendi içinde çok yoğun bir element. Yılanın bize zaten verdiği o kıvraklık su elementinin baskın enerjisini alanda taşıyor. O yüzden bugün günü dengelemek için ateş elementini lütfen unutmayın. Suyun üzerine belki minik ateş yakarak günü dengeleyebilirsiniz. Perşembeye geldiğimizde ise 6 köpekle geliyor ve diyor ki aşağısı ve yukarısının birliği. O yüzden de aslında şu an gördüğün kadarının aldanışına kapılma. Dahası var, ötesi var. Görmediğin, fark etmediğin, daha kavrayamadığın bir kısmı var. Ve aynı zamanda duyduğunun daha fazlası var. O yüzden hemen o alan içerisinde bir şeylerin ahengini belki bozacak reaksiyonlar göstermektense veya bir şeyleri fazlasıyla dengeye taşımaktansa gün içerisinde şöyle sadece alanda sevgiyle duralım. Ve diyelim ki bir dakika, şu an daha görmediğim, açılmamış, duymadığım, bilmediğim bir şeyler var. O yüzden sadece koşulsuzca alanda kalıyorum ve izliyorum. Ve ötesinde, gerisinde daha fazla bir şeyin olduğunu hissediyorum diyerekten herhangi bir şeyle aksiyon almadan birazcık o sislerin, bulutların dağılmasını bekleyelim ve unutmayalım aşağısı ve yukarısının birliğini. Cuma gününe geldiğimizde 21 Ekim 2022 ile 7 maymunla eşleşiyor. Ve 7 maymun tabii ki de bize diyor ki şöyle dokuma tezgahında neler düğüm düğüm, neler fazlasıyla kıvrımlanmış ve akışı bozuyor. Senin dokuyacağın şeyin arasında sana zaman kaybettiriyor veya motifin içerisinde bir şeylerin ahengini bozuyor. Şimdi o düğümleri açabilir misin? Ondan sonra o kıvrımların içerisindeki bütün o ilmekleri çözebilir misin? Tezgahını bundan neredeyse 40 gün sonra gelecek olan 8 maymuna kadar şöyle güzelce bir hazırlayabilir misin? Artık yavaş yavaş, çünkü sana şunu da söylüyor. Geçen sene 15 Mart 2022'den beri şimdiye kadar aslında neyi dokumak istemiştin? Neyin motifini hayata katmak istemiştin? Neyi görünür kılmak istemiştin? Şimdi şöyle bir geri çekil ve dokuma tezgahına bir bak bakalım. O motifin neresindesin? Daha hala başında mısın? Yoksa gerçekten tamamlanmış bir görsel, bir sembol mü var, bir işaret mi var orada? Buna bakmanı isteyen bir gün etkisiyle geliyor. O yüzden de gün içerisinde gerçekten şöyle bir bakalım. Hafta içinde de Cuma günündeyiz.
Hafta sonuna kadar gelene kadar bu süreç içerisinde tamamlanmayan neler varsa, bir türlü anlaşamadığınız, bağlayamadığınız neler varsa da onlara da şöyle bir minik yol verelim. O yollarda açılsın diyorum aslında. Oralarda çok fazla oldurmaya, çok fazla artık peşinden gitmeye gerek yok. Bırakalım o alan dokuma tezgahı bir nefes alsın. Hafta sonuna geldiğimizde ise 22 Ekim 2022 8 yolla geliyor ve bize bundan önceki yol trekanasındaki şöyle bir minik ne kadar yol aldım, nerelerde yol aldım, bu yol beni nereye getirdi, bütün bunları sorgulayan bir etkiyle geliyor. Ve bize şunu da söylüyor. Derini değiştirdiysen, pullarını dökmeye başladıysan bak bakalım gerçekten onları yanında götürüyor musun? Yoksa evet o pulları nerede döktüysen yolunda, o deriyi yolda nerede değiştirdiysen gerçekten onu bırakıp devam edebiliyor musun? Bütün bunları isteyen bizi yolda daha da özgürleştirecek bir adıma doğru taşıyacak ama özgürleştirirken de bagajlarımız veya değiştirdiğimiz o deriyi ardımızda peşimizde sürüklemeden ilerlememizi isteyen bir gün etkisiyle geliyor. Cumartesi günü mutlaka yolda olun. Bu içsel bir yolculuk olur, isterseniz dışsal bir yolculuk ama mutlaka mutlaka yolun mesajını dinlemeye izin verin. Pazar gününe geldiğimizde ise 9 Kamış da geliyor 23 Ekim 2022 ve bize diyor ki Kamış'ın rehberliği şu an yeni olanın artık gerçekten doğabilmesi için içinin tamamen nefes alması lazım. Yılan ve kamışın birliğinde lütfen bugün bol bol nefes çalışmalarıyla, nefesini izleyerek veya bedensel egzersizlerle o kaynaktan akan bilginin daha fazlasını açılmak için kendi bedeninizde özellikle alan açın. Aynı zamanda bunu eviniz içinde yapın. Hazır şöyle belki yazlık, kışlık revizyonu yapıyor olabilirsiniz. Dolaplarınızı kışa geçerken hazırlıyor olabilirsiniz. Gerçekten 9 Kamış günü bunun için müthiş. Evinizi baştan sona yenileyebileceğiniz, evinizi tekrar nefes aldırabileceğiniz, evinizin içerisinde yuva sıcaklığını yaratabileceğiniz bir alanı açmanız için günün etkisi hafta sonu tam da bize imkan veriyor pazarla birlikte aslında. Böyle bir ayıklayın bakalım neleri hayatınızdan aslında teşekkür ederek ihtiyacınız yok. Gereğinden fazla nerelerde alışveriş yaptınız işte şöyle bir bakın. Evet, bu sene bunların içerisinde hangilerini daha verimli kullanabilirim? Hangilerini artık eleyebilirim? Hangileri gereksiz hayatımda aslında tutunduğum şeylermiş? Bunları da gözetmeye çalışın bütün bunu yaparken ve hafta böylelikle tamamlanmış olacak. Bu hafta benim aslında size bir minik bir duyurum var. Çünkü siz bunu izlerken büyük ihtimal ben yavaş yavaş yola doğru hazırlanmış olacağım. Bu haftayı Ardahan'da geçireceğim. Ardahan Üniversitesi'nin üçüncüsünü düzenlediği Uluslararası Mitoloji Sempozyumunda ben de Kendi Mitini Bilmek isimli sunumumla orada olacağım. Sunumum 18 Ekim 2022'de gerçekten çok dolu bir iki gün hazırlamış Ardahan Üniversitesi. Müthiş bir program. Sabahtan akşama kadar mitoloji üzerine çeşitli sunumlar ve sempozyumlarla birlikte aslında geçen bir yolculuk beni bekliyor. Benim için de tabii ki de çok heyecan verici ve gerçekten de yılan döneminde bunu yapıyor olmak, Kendi mitini bilmek üzerine böyle bir şey yapıyor olmak ve buradaki de tabii ki de benim için en önemli mitsel dokunuşlardan biri veya hikayelerden, baskın hikayelerden biri Lilith. Aslında birazcık Lilith'in üzerine konuşacağım bir sunum olacak bu. Ve tabii ki de yılan dönemi için homemade aromaterapi ile gerçekleştirdiğimiz işbirliğimiz devam ediyor. Gün gün bu haftada size çeşitli öneriler ve ritüellerle birlikte geleceğiz. Takipte kalın. Ben Mavi'nin Sesi Gülçin Önel. Yeni bir haftada görüşmek üzere. Haftanın mayası mayanıza katılsın. Bay bay. Herkese selam.